Bolu'da gece saatlerinde başlayan kar yağışı ile birlikte yüksek kesimler beyaz örtüyle kaplandı. Kar yağışı kısa sürmesine rağmen Tem Otoyolu Bolu Dağı kesimi ve D100 Karayolu'nun Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı ve Sarıçökek bölgesinde etkili oldu. Kar yağışı sebebiyle sürücülerin olumsuz etkilenmesini engellemek için karayolları ekipleri güzergahlarda tuzlama ve kar küreme çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor.
Beklediğimiz gibi kar geldi. Bütün ekiplerimiz yola çıktık. Bizim burası çok yüksek bir mevki olduğu için en çok kar alan bölgemiz burası bizim. Ama hiçbir sıkıntı yaşatmadık. Bütün ekip arkadaşlarımızla beraber canla başla vatandaşın çok rahat bir şekilde yolculuk yapabilmesi için karayollarının bize sunduğu imkanlar çerçevesinde elimizden geldiği kadar hizmetimizi yaptık.
Kar yağışının durduğu Bolu Dağı'nda gün içinde aralıklarla yağışın devam etmesi bekleniyor.